Ama yani şimdi şöyle de bir durum var. Sahiden de Ada biraz dağınık gibi. Yani sende öyle bir tip var Ada şimdi. Bora da tam tersi. Her şey mili milimine ölçülü olacak. Yanlış mıyım?
Çok doğrusun.
Evet. Hayat.
Hayatım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Bugün günlerden ne? Bugün günlerden salı. Bak. Bak ne var orada? Hangi resim var? Bak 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 bak. Kitap var. Görüyor musun? Bugün kitap okuma günü. Tamam. Hadi bakalım. Oh. Evet kitabına. Haydi.
Ay, tövbe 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 saçmalık. <laughs> Tövbe.
Ama yani bu hep böyledir abi. Yani öncesinden belli olmaz. Hep böyledir.
Şimdi sarımsağı gelin etmişler, kokusu 40 gün sonra çıkmış. Öyle diyordu benim anneannem.
Ne güzel demiş anneannen Ada. Sen hiçbir şey demedin. Niye bir şey demedin sen?
Ne söyleyebilirim ki?
Ne bileyim yani dağınık değilim falan diyebilirsin mesela.
Beklentinizi karşılamadığım için üzgünüm.
<clears throat> Ya arkadaşlar sohbet ediyoruz. Yani abi gerilmeyelim lütfen patron. Lütfen.
Gerilmeyelim. Ne gerilmesi?
Lütfen.
Gerilmek yok. Gerilecek hiçbir şey yok.
Yani öyle askeri düzen bir kere sıkıcı insan göstergesidir.
<laughs>
Ben öyle düşünüyorum.
Ben sıkıcı bir insanım mı? Yani onu mu demek istiyorsun?
Hayır, hayır ben onu demek istemedim. Genel olarak konuştum.
Ha.
Sana değildi.
Pasaklı olmaktan iyidir.
Ne? Pasaklı mı? Sen pasaklı mı dedin sen bana?
<laughs>
Ben pasaklı mıyım ben?
Yok ben genel olarak konuştum.
Ne?
Genel olarak söyleyeyim dedim öyle ortaya attım.
Öyle ortaya attım.
Hı hı.
Her şeyi düzenli, intizamlı isteyenler hayatlarını hiçbir şey yoluna koyamayan insanlardır. Öyle takıntılarıyla onu örtmeye çalışırlar.
Ada ben şöyle masanın ortasına bir uzanayım, sen benim çocukluğuma dön istersen ha. İyi gidiyorsun, güzel gidiyorsun çünkü belki sorunun kaynağını da bulursun.
Bulamam. Nereden bulacağım ben? Pasaklıyım ben. Ben nasıl bulabilirim ki?
Anlaşılıyor.
Ay ikinize de kızıyorum ama şu anda ben. İkinize de kızıyorum. Bir tane laf söyledim şaka olsun diye konuyu nerelere getirdiniz? Lütfen.
Aynı fikirde değilim ben. Bence doğru olanı yapıyorsunuz. Yani baştan her şey konuşulsun ki daha sağlıklı adımlar atılabilsin. Değil mi?
Ya o da doğru tabii.
Ama patron, şimdi ben kız tarafıyım biliyorsun. Ada kardeşimi de ezdirmem yani. Şimdi o kadar mesaimiz var abi. Lütfen biz kız tarafıyız. Kusura bakma.
Neyse neyse neyse. Tamam. Konuyu değiştirelim bence.
Yok yok. Bence konuyu değiştirmeyelim çünkü düzen konusu önemli.
Hı.
Yani önemli bir şey bence. Derli toplu olmak değerli bir şey. Hı? Değerli mi Ada? Önemli mi?
Yani biraz rahat olmanın nesi kötü? Ben anlamıyorum. Yani mesela sabah kalkıyorsun, tamam mı? Sabah kalkıyorsun, çarşafı düzelt, yastığı düzelt, yorganı ört. Varsa yatak örtün, yatak örtünü ört. Onun üstüne minderleri sırala. Ay ne kadar zor ya. Anlatırken yoruldum. Sabah gitti. Sabah 15 dakikan gitti bunun için. Peki ne için bu? Peki bu ne için?
Ne için?
Akşam tekrar yatmak için. Ha yine bozulacak o.
Tabii yani akşam bir daha yatacağız diye hiç toplamayalım yatağı biz örtmeyelim. <laughs> Oldu. Tabii.
Ne ağzının içinde mır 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 konuşuyorsun? Niye mırıldanıyorsun sen?
Senden öğrendim mırıldanmayı Ada.
Benden öğrendin.
Senden öğrendim.
Ya ben o oturma grubundaki minderlere de gıcık oluyorum. O kadar para veriyorsun, koltuk takımı alıyorsun. Ne için? O minderle de o da otursun diye. Öyle ip gibi diziliyorlar oraya. Öyle, o kadar sinir oluyorum ki benden çok yer kaplıyorlar. Allah Allah ya. Ev dediğin yaşam kokmalı, yaşam. Eve bakınca böyle insan yaşıyor denmeli.
İnsan yaşıyor denmeli, evet. İnsan, human, evet insan. Hı.
İnsan.
Tamam.
Ben imanı anladım. İmanı anladım ama önemsemiyorum. Üstünden atlıyorum şu an. Eve girdiğinde gerçekten eve girmeli insan ya. O ne öyle? Mobilya mağazasına gelmiş gibi, örnek eve gelmiş gibi öyle olmaz. Rahat olacaksın. Kendi evinde, kendi yaşamında gayet rahat olacaksın yani.
Ben seninle aynı fikirde değilim.
Anladım. Anladım. Aynı fikirde olmadığımızı anladım yani. Şu an anlıyorum ben onu. Aynı fikirde değiliz. Neyse ben biraz nefes alacağım. Daraldım. Sıkıldım.
Aa.
Vallahi daraldım, sıkıldım.
Aa ne oldu buna ya şimdi?
Patron bence sen de gitmelisin.
Yapma ya. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum Rüzgar? Ben gitmiyorum. Ne yapıyorum? Yemeğini ye sen.
Tamam abi ya şey.
Ada.
Çak. Çak.
Bu ne? Böyle çakılmaz.
Bu gizli çak.
Düzgün çak.
Ada. Ne oluyor bize böyle?
Bilmiyorum.
Yani sen çok gerginsin. Ben de o elektriği alıyorum ister istemez.
Ha ben seni çarpıyorum yani.
Ben sana çoktan çarpıldım. Ada. Ada. Bak bunlar bizim atlatamayacağımız şeyler değil. Biz böyle çarpışa çarpışa öğreneceğiz orta yolu bulmayı.
Emin misin?
Yaşayıp öğreneceğiz.
E bunlar barışmış.
Sakin. Küslükleri için barıştılar. Bunu unutma.
Doğru yoldayız diyorsun yani.
Tabii, tabii.
Biz ortalığı karıştırınca bu ikisi birbirine düşüyor.
Ama dediğim gibi yavaş yavaş, sakin sakin, derin derin. Tamam mı? Unutma. Zafer hiçbir zaman ilk adımda gelmez. Hiçbir zaman.
Tamam hadi gel.
Hadi bir gidelim yanlarına.
Ay hele şükür barışmışsınız ya. Biz de biraz kendimizi kötü hissetmiştik böyle aranızı bozmuş gibi olduğumuz için, yani biraz öyle oldu.
Evet, öyle oldu. Gerçekten.
O dediğin şey pek mümkün değil.
Ne abi?
Aramızın bozulması diyorum. Pek mümkün değil.
Aman Allah korusun zaten. Allah korusun. Neden bozulsun ki yani? Neden yani? Niye bozulsun ki? Hiç gerek yok.
İçeri geçelim mi?
Yok yok. Bora, bence şirkete dönsek iyi olur. Tuğçe zaten hesabı halledecekti, değil mi?
Ha, evet, evet doğru. Doğru söylüyorsun. O zaman biz gidelim. Şirkete görüşürüz. Kesenize bereket. Sağ olun.
Kesene bereket.
Afiyet olsun. Afiyetler olsun.
Şimdi hesap mı kaldı içeride?
Evet.
İyi tamam, ben bir tuvalete gidiyorum şimdi.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.